Bursa-Ankara Karayolu Mezitler mevkiinde meydana gelen kazada dört kişi hayatını kaybederken altı kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde yirmi otuz sıralarında Bursa-Ankara Karayolu Bursa istikameti Mezitler mevkiinde meydana geldi. Edinen bilgilere göre Aysel Öztürk Dağcık idaresindeki sıfır altı N yedi bin altı yüz elli dokuz plakalı otomobil, bu dönüşü yasak olan bölgede dönüş yapan O M Ö kontrolündeki on altı K D H otuz altı plakalı otomobili arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan otomobil önce refüje çarptı. Daha sonra karşı şeritten gelen S Ç idaresindeki otuz dört F M sıfır sıfır otuz altı plakalı aracın üzerine takla atarak düştü. Kaza sonucunda O M O, K Ç, S Ç, R Ç, S Ç, V S Ö yaralanırken otuz dört F M sıfır sıfır otuz altı plakalı aracın içerisinde yolcu konumunda bulunan İbrahim Cankurt ve sıfır altı N yedi bin altı yüz elli dokuz plakalı otomobilde bulunan sürücü Aysel Öztürk Dağcık ile Ali Dağcık ve Emine Abinik hayatını kaybetti. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, polis, jandarma, itfaiye ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen jandarma ve polis ekipleri çevrenin güvenini alırken itfaiye, AFAD ve İ H ekipleri araçlarda sıkışan yaralıları çıkardı. Sağlık ekipleri araçlardan çıkarılan yaralıları İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. on altı K H D otuz altı plakalı otomobil sürücüsü hastanedeki tedavisinin ardından jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Kaza sonucu Bursa-Ankara Karayolu yaklaşık iki saat ulaşıma kapanırken Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından hayatını kaybeden Aysel Öztürk Dağcık ve Ali Dağcık, Emine Abinik ve İbrahim Cankurt'un cansız bedenleri cenaze aracına alındıktan sonra Bursa-Ankara Karayolu tekrar trafiğe açıldı.